Değerli izleyiciler merhaba. Kalfa'da uzmanına soruyoruz köşemizde. Bugün konuğumuz değerli meslek mensubumuz, üstadımız ve eğitmenimiz Alper Erdem. Alper Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Bugün Ankara'da bizleri ağırlıyorsunuz. Bugünkü konumuz yeni uygulamaya giren belgelerle ilgili. Ben size meslek mensuplarımızdan çok gelen birkaç soruyu sormak istiyorum bugün.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Meslek mensuplarımız sizi çok iyi tanıyor. Hepsi çok iyi tanıyor ama e, Kalfa izleyicilerinden meslek mensubu olmayan izleyicilerimiz için de bir kendinizi kısaca bize tanıtırsanız çok sevinirim.
Tabii ki. İsmim Alper Erdem. Ee, yaklaşık on sekiz yıllık mali müşavirim. Bazı mali müşavirlik staj başlama ve bitirme kurslarında eğitmenlik yapıyorum uzun yıllardır. Bu arada Ankara Mali Müşavirler Odası'nın elektronik dönüşüm, elektronik muhasebe danışmanlığını yapıyorum. İşte bu aralar yeni başlayan e, TÜRMOB'un bir sürgen projesi var. Orada bir eğitmenlik herhalde olacak. E, bu arada bizim uzmanlık alanımız diyelim ya da çalıştığımız konu diyelim elektronik muhasebe konusu. Uzun yıllardır üzerinde çalışıyoruz. Yaklaşık iki bin on dörtten beri. Elektronik muhasebenin bir gün ülkemizde çok önemli bir hale geleceğini tahmin edip yüksek lisans tezi yapmıştım ben bunu. Ondan bu yana da bu konuda yazdığımız beş kitap var. Altıncısını da bugün sabah gönderdik. Gazi Kitap Evi'nden herhalde haftaya çıkar.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
O durumdayız. Ben de burada herkese selam gönderiyorum. Sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Konumuza gelecek olursak, e, e-belgede öncelikle şey, hani biz e, hep yanlış olursa iptalle gireriz. Hep önce Türk kafası biraz tersten başlarız. İptal itiraz portalı hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, çok güzel bir yerden başladınız. Çünkü şöyle elektronik belgelerle ilgili belki de en son gelişmelerden bir tanesiydi. Yeni yayınlanan bir tebliğ ile beraber Gelir İdaresi Başkanlığı artık elektronik belgelerde yapılan iptal, itiraz, hatta ileride çıkacak ihtarların da bir kayıt altına alma gereğini duydu. Neden böyle bir yola geçti? İsterseniz kısaca onu tarif edeyim.
Lütfen.
Bildiğiniz gibi biz, belki takip edenler vardır. Çıktığımız bütün yayınlarda ya da yaptığımız bütün konuşmalarda bizim meslektaşlar için büyük bir angarya olarak gördüğümüz B A B S formlarının kaldırılması hep talep ediyorduk. Gelir İdaresi ilk defa bu sene B A B S formlarıyla ilgili bir gelişmeye başladı. Dediler ki Temmuz ayından itibaren elektronik ortamdaki belgeleri biz B A B S formlarından çıkardık. Yani Temmuz iki bin yirmi bir döneminden başlayarak meslektaşlarımız artık tamamen elektronik belge kullanıyorlarsa bunları B A B S formlarında bildirmeyecekler. Hemen şöyle örneklendirelim. Sizin bir firmanız var ve düzenlediğiniz bütün faturaları elektronik belge olarak düzenliyorsunuz. Siz bu durumda B S formunu boş olarak verebileceksiniz. Tabii bizim temennimiz bu formun tamamen kalkmasıydı aslında.
Yani.
Umarım o günler de gelir ama e, bu da bir gelişme aslında. Yani dikkat ettiyseniz Gelir İdaresi Başkanlığı sizi biraz elektronik belge kullanmaya da teşvik ediyor aslında burada. Peki neden yapıyor bunu? Bizim iyiliğimizi mi düşünüyor? Aslında hem bizim iyiliğimizi düşünüyor hem biraz da kendi tarafını düşünüyor. Ee, Gelir İdaresi Başkanlığı şu anda yaptığı incelemeleri ve özellikle K D V iadesi konusunda yaptığı incelemeleri tamamen B A B S formlarına dayandırmış durumda.
E, elektronik belgelerle ilgili de B A B S formlarını hareket ederek bize o formları göstermese bile Gelir İdaresi Başkanlığı sanal ortamda bir B A B S üretmeye devam edecek. Yani biz düzenlenen bütün belgelerimizi elektronik düzenlediğimiz zaman boş bir B S formu hazır olarak gelecek. Ama Gelir İdaresi arka planda kendisi için kendi incelemelerinde kullanmak üzere bir B S formunu sanal olarak oluşturacak. Peki oradan nasıl iptal itiraz portalına bağlayacağız? Bizim elektronik belgelerle ilgili en büyük problemimiz şuydu. Tabii kağıt faturalardan yıllardır olan bir alışkanlığımız var. İşte düzeltme yaparken üzerini çizerdik. Yana tarafımızdan düzeltilmiştir derdik, imzalardık, o olurdu. Ya da faturanın üzerine çift çizgi çekerdik. E, iptal bu fatura derdik, olurdu. Ama elektronik belge uygulaması geçtikten sonra tabii e, bu belgeler Maliye Bakanlığı üzerinden düzenlendiği için bu belgelerde bir iptal söz konusu olmuyordu. Ya da işte temel fatura iptali ile ilgili Maliye Bakanlığı'nın bir portalı var. Ticari faturalarla ilgili de ayrı bir iptal itiraz sistemi vardı. Ama en büyük problem şuydu. Bizim e, elektronik fatura mükellefi olmayan ama Maliye Bakanlığı yaptığı geçen seneki düzenlemeyle birlikte beş bin liranın üzerindeki faturalar biliyorsunuz bir e-portaldan düzenleniyor. Bu e-portaldan düzenlenirken tabii bu insanlar genel olarak bu elektronik fatura kültürüne genelde küçük esnaflardan oluştukları için, çok alışkın olmadıkları için bazen işte beş bin liralık bir fatura düzenlerken elli bin lira, yüz bin lira ya da mesela sıfırlara çok basıp beş milyon, elli milyon fatura düzenleyen esnaflar oldu.
Eski alışkanlıklar tabii. Eski parayla diyoruz hala.
Evet, bu faturaları da Maliye Bakanlığı şimdiye kadar iptaline izin vermiyordu. Hemen biz bunu nasıl çözelim diye düşünürken dedi ki siz yeni bir fatura düzenleyin. Yeni düzenlediğiniz faturanın açıklama kısmına deyin ki ben şu tarihli şu numaralı fatura eline düzenledim bunu deyin. Bu şekilde iki tarafta kayıt altına almasın. Ee, dolayısıyla siz de burada faturayı iptal etmiş gibi olursunuz. Aslında siz maliyeden faturayı iptal etmiş olmuyorsunuz. Kendi aranızda böyle bir sözleşme yapmış oluyorsunuz. Ya da size gelen bir faturayı işte noter, kayıtlı elektronik posta ya da iadeli taahhütlü mektup gibi harici yollardan itiraz ya da iptal isteği açabiliyordunuz. Ama tüm bu gelişmelerden Maliye Bakanlığı'nın haberi olmuyordu. Yani düşünün, siz bana bir fatura düzenlemiştiniz. Ben de size noterden bir ihtar çektim. Faturayı iptal edelim dedim. Karşılıklı anlaştık. Ama burada maliyenin bir haberi olmuyordu.
Ve iptal et.
Fatura kayıtlarda iptal olmadığı için Maliye Bakanlığı artık bunları takip etmek amacıyla bir iptal itiraz portalı açtı. Dedi ki siz faturanızı nasıl iptal ediyorsanız edin. Bu e, e, iptal ettiğiniz ya da itiraz ettiğiniz şeklini benim sisteme yüklemek zorundasınız. Yani siz bana bir fatura düzenlediniz. Ben faturayı noter üzerinden itiraz ettim. O noterin Y M Y numarasını, tarihini ve hangi noterden yaptığımı Maliye Bakanlığı'na bu sistem üzerinden bildireceğim.
Noter olmadan bildiremiyor muyum? Noterden iptal çekerek iptal etmek dışında bir yöntem yok mu? Maliye Bakanlığı.
Tabii Maliye Bakanlığı aslında ona da bir çözüm bulmuş oldu. Siz bana bir fatura düzenlediniz. Düzenlediğiniz portala girip oradan düzenlediğiniz faturayı bulduğunuz zaman Fatura işaretlediğiniz zaman hemen üzerinde bir itiraz etmek istiyorum ya da iptal etmek istiyorum diye iki tane sekme açıyor. İptal etmek istiyorsanız neden iptal edilmesi istediğinizi yazıyorsunuz. Bana bir iptal isteği gönderiyorsunuz. Ben aynı portala giriyorum, kendi portalıma giriyorum. Sizin bana gönderdiğiniz iptal isteğini görüyorum. Eğer ben bu iptal isteğini onaylarsam fatura iptal edilmiş oluyor. Dolayısıyla bu işlem Maliye Bakanlığı'nın sitesinden yapıldığı için Maliye Bakanlığı bu faturayı görüyor. Peki şu sorulabilir. Siz bana bir iptal isteği gönderdiniz. Ben size bir cevap vermedim ya da iptal isteğinizi kabul etmedim. Bu durumda ne olacak? İşte burada biraz kargaşa yaşanacak gibi tahmin ediyorum. Yani şimdi şu firmalar şöyle algılıyorlar. Oradan bir iptal isteği açtığı zaman fatura iptal edilmiş olduğunu zannediyorlar ama öyle bir şey yok.
Gibi algılıyorum.
Siz bana bir iptal isteği göndereceksiniz. Ben de sizin iptal isteğinizi kabul edeceğim. Ancak o zaman o fatura iptal edilmiş oluyor. Biraz karmaşa yaşayacağız ama her elektronik uygulamada olduğu gibi de zamanla buna da alışacağız diye düşünüyorum.
İnşallah ya, çok fazla soru geliyor çünkü herkes de biraz muğlak kalmış bir konuydu.
Hı.
Diğer çok gelen soruya geçeceğim. Biraz sağlık sektörü özelinde hani konuşabilirsek, biraz bizi aydınlatırsanız, çünkü orada e-defter, e-fatura geçişleri şu anda çok gündemde.
Evet.
Ee, o sektöre hizmet veren meslek mensuplarında kafasında çok soru var aslında. Siz de birkaç mecrada aslında soruları yanıtlamaya çalıştınız ama bir de Kalfa e, izleyiciler için yanıtlarsanız çok seviniriz.
Doğru. Tabii ki. Bu arada tabii gelen sorulardan biz aşağı yukarı neyi merak ettiğini de tahmin ettiğimiz için ben onlara cevap vererek isterseniz biraz ilerleyelim.
Çok güzel olur.
Çok sıcak bir gündem şu anda. Sağlık sektörüyle ilgili Maliye Bakanlığı e, bu elektronik belgelerle ilgili yayınladığı tebliğde dedi ki ben bazen bazı sektörleri seçebilirim. Onlara herhangi bir ciro ya da bir herhangi bir şart koşmadan o sektörü elektronik belge uygulamasına alabilirim. Bunu daha önce halcilerde yaptı, gübre takip sisteminde yaptı, işte e, madencilerde yaptı biliyorsunuz.
Tabii onlar biraz daha az e, sayıda şirketin olduğu sektörlerdi.
Sayıları azdı, evet. Sonra yeni bir tebliğ çıkardı. Bu senede e, sağlık sektörünü seçti. Ben Maliye Bakanlığı'nın bu sektörleri seçerken bilinçli davrandığını düşünüyorum. Örnek verecek olursak halcileri seçti çünkü Türkiye'de biliyorsunuz biz yaş sebze meyve krizi olmuştu. İşte gübre takip sistemini seçtiler, orada kullanılan kimyasal maddelerin takip edilmesi gerekiyordu. Ee, işte son pandemiden sonra da sağlık sektörünü bu elektronik belge sistemine almış oldu. Ee, burada amacı hem spekülasyonları engellemek hem de aslında elektronik faturalaşmayla birlikte bu sektörü daha çok kontrol altında tutmaya amaçlıyor. Ve ben bu pandemi döneminde de bu sağlık sektörünün elektronik belge alınmasını aslında doğru buluyorum. Hatta bana bırakırsanız ben şunu hayal ediyorum. Bir gün sabah kalkalım, hepimiz elektronik belgelere geçelim artık. Çünkü yavaş yavaş biraz aşağıdan başlatıyor biliyorsunuz. Biz mali müşavirleri geçen sene elektronik belgelere geçtik.
Evet.
Biraz yukarıdan eskiden on milyon liraydı, limitleri beş milyon liraya düşürdü. Zaten bir gün herkes geçecek. Hani ben şahsi fikrim bir gün herkesin elektronik belgeye geçmesi ve buna uyum sağlamamız. Çünkü tüm dünyada aslında bizden çok daha eski elektronik uygulamalara geçen ülkeler var. Yani yirmi yıldır, otuz yıldır bu uygulamalar kullanan ülkeler var. Sağlık sektörüne hemen geri dönelim. Maliye Bakanlığı ilgili tebliğde dedi ki, Sosyal Güvenlik Kurumu'yla sözleşmesi olan tüm sağlık sektörünü ben elektronik fatura uygulamasına geçirdim.
Buradaki kritik kelimemiz Sosyal Güvenlik Kurumu'yla anlaşması olan.
Olmayan yok zaten.
Yani eczanelerde olmayan yoktur ama medikal malzeme satanlarda bu soru çok geliyor. Mesela bizim bulunduğumuz bölgede bir medikal malzeme satan bir firma var ama sosyal güvenlik firması bir anlaşması yok. Aslında kendisi sağlık sektöründe çalışıyor. İşte burada hep o kritik cümleye bakacağız. Sosyal Güvenlik Kurumu'yla anlaşması varsa geçecek, anlaşması yoksa geçmeyecek. Aslında orada tebliğde e, yazarken demişler ki işte Sosyal Güvenlik Kurumu'yla sözleşmesi olan sağlık sektörü ile diye başlayıp medikal firmalar olunca oradaki ile kelimesi belki biraz e, kafa karışıklığına yol açtı ama biz tabii Gelir İdaresi'nde de bu konuyu birkaç kere konuştuk.
O ilet yanlış değil mi?
Oradaki
Hani orada ben okuduğumda bana hani hatalı bir ile gibi duruyor çünkü.
ya bazen olabiliyor yani tebliğin bir aslında ben de ilk okuduğumda öyle anladım. Yani onlar geçecekler bir de onlar geçecekler gibi anladım.
Evet. <laughs>
Hatta şimdi açtılar meslektaşlarım tebliğ okusalar o şekilde okuduklar öyle, öyle bir anlam çıkıyor aslında ama biz tabii e, Gelir İdaresi yaptığımız görüşmelerde onların asıl amacının Sosyal Güvenlik Kurumu'yla anlaşması olan sağlık sektörü olduğunu anladık. Dolayısıyla oradaki karışıklık en azından bir nebze gitmiş oldu. Ee, dediğim gibi Sosyal Güvenlik Kurumu'yla anlaşmanız varsa ve sağlık sektöründe çalışıyorsanız, sağlık sektörü derken kaplıcalarda hizmet veren fizik tedavi hizmetleri bile dahil, onların hepsi elektronik faturaya zorunlu olarak geçecekler. Ama Sosyal Güvenlik Kurumu'yla anlaşmanız yoksa o zaman geçmenize gerek yok. Ee, sağlık sektörü bu geçişe hazır aslında, yani yavaş yavaş, ama orada şöyle bir problem var. Sosyal Güvenlik Kurumu biliyorsunuz genelde eczanelerin e, ne kadar fatura kesmesi gerektiğini söylüyor. Ve eczaneler şu anda geriye doğru kesiyorlar. Biraz bu elektronik faturada sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyorum. E, eczanelerin bu geçişte ama alışacaklar onlar da.
Bir fatura kesme alışkanlıkları değişecek kesin o.
Burada şey çok soruluyor. Geçen sene gübre takip sisteminde geçen firmalarda e-deftere geçsin mi geçmesin mi tartışması vardı. Bu seneki tartışma konumuzda sağlık sektörü e-deftere geçecek mi geçmeyecek mi? Onu çok tartışıyorduk. Ben burada bununla ilgili kısa bir püf nokta anlatmak istiyorum aslında. Belki konu daha iyi anlaşılır ve bundan sonraki hani tebliğleri dinlerken de o gözle dinlersek daha net anlaşılır diye kısa böyle bir e, anekdot anlatmak istiyorum.
Çok iyi olur bizim için.
Gelir İdaresi Başkanlığı sizi bir kanunla ya da bir yasal zorunluluktan dolayı direkt e-faturaya geçirmişse siz mutlaka e-deftere geçeceksiniz. Yani e, işte sağlık sektörü e-faturaya geçecek dedi. O zaman bu anlama göre e, sağlık sektörü e-deftere geçecek mi? Evet, geçecek. Ama gübre takip sisteminde şöyle bir şey olmuştu. Gübre takip sistemindekilere Gelir İdaresi Başkanlığı e-fatura geçeceksiniz demedi. Siz elektronik irsaliye geçeceksiniz demişti. Elektronik irsaliye geçen firmalar tabii elektronik irsaliye geçmenin ilk şartı e-faturaya geçmekti. Dolaylı olarak geçirdi diyelim. Yani siz e-faturaya geçeceksiniz demedi, e-irsaliye geçin dedi. E-irsaliye geçmek için önce e-faturaya geçmek gerekiyordu. Dolaylı olarak geçtikleri için onların bir e-defter zorunluluğu yoktu. Ama sağlık sektörüne Gelir İdaresi Başkanlığı siz elektronik faturaya geçeceksiniz dedi. Dolayısıyla da tüm sağlık sektörü elektronik e, fatura ile birlikte e-deftere de geçmiş oldu.
Peki e-deftere ne zaman geçilebilir diye sorabiliriz. Şimdi tabii bir ara dönem bu. bir Temmuz iki bin yirmi birde e-fatura veya e-fatura geçecekler. İsterlerse ara dönemde e-deftere geçmek mümkündür. Ama ben buradan meslektaşlarıma yılın ortasında e-deftere geçmeyi çok tavsiye etmiyorum. Gelir İdaresi Başkanlığı da aslında bunu tavsiye ederken takip eden yılbaşına geçebilirsiniz diyor. Dolayısıyla bu seneyi biz kağıt ortamdaki defterde tamamlayalım. iki bin yirmi ikide bir bir iki bin yirmi ikide artık bir temiz bir sayfayla e-defterle de başlayalım diye tavsiye ediyorum. Eczaneler deyince şu soru çok geliyor. Tabii bizim bir Ankara Mali Müşavirleri Odası danışma hattımız var. Oraya da bu soru belki son zamanlarda en çok gelen soru. Peki bizim bir eczanemiz var. İşletme hesabına göre defter tutuyoruz. Biz de mi e-deftere geçeceğiz? Dolayısıyla biz bilanço usulüne göre deftere geçmek zorunda mıyız diye çok soru geliyor. Orada da şöyle cevaplayabiliriz. Siz bir eczaneniz var. Defter beyan sisteminde defter tutuyorsunuz. Defter beyan sistemi de aslında elektronik defter çeşitlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla siz defter beyan sisteminde devam edebilirsiniz. Bir elektronik deftere geçmenize gerek yok. Ne zamana kadar? Ne zamanki bilanço usulüne göre defter tutmaya başladınız, o gün e-deftere de geçmeniz gerekiyor.
Çok teşekkürler. Bugün Alper Erdem bizleydi. Ee, çok sağ olsun, bizi kıymetli bilgilerle aydınlattı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.